Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte ve kendimle birlikte arkadaşlar onedio testlerinden yapacağım arkadaşlar. Uzatmadan direkt başlayalım, siteye geldim zaten. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte ve kendimle birlikte arkadaşlar onedio testlerinden yapacağım arkadaşlar. Uzatmadan direkt başlayalım, siteye geldim zaten. Şimdi burada bu kelimelerin hangi dillere ait olduğunu bulabilecek misin yazısını görüyorum aynen. Şimdi burada bir sürü böyle görmüş olduğunuz gibi kalem. Burada başka bir dilde yazılmış şekli var. Bunun hangi dilde olduğunu bulabilecek miyim? Diyor ki bakalım dillere ne kadar hakimsin. Bu kelimelerin hangi dillere ait olduğunu tahmin etmeye çalış ve cevabı beraber görelim. Bakalım sen bir dünya vatandaşı mısın diyor. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar kalem demiş. Bir şey bir şey. Penna diyor. Pen. Şimdi bu biraz İngilizceye müsait. Böyle B ile böyle şeyler genelde L ile Y'nin birleştiği İsveç mi acaba? İsveç olabilir mi? Lehçe. Alakası yok yani. Gürcü, Macar, Fin. Macar, Gürcü, Fin. Ha. Şimdi Gürcüce mi acaba? Gürcü. Yani bunu uydurabilirim ya. Bunu uydurmaktan başka şansım yok çünkü hiçbir fikrim yok. Bence Fince. Veteriner diyor. Tierarzt. Ha. Tierarzt. Bu Almanca'ya da benziyor aslında. Almanca olabilir. Ayı. Nihet Zveis. Bak bu da Almanca'ya benziyor. Ama Almanca'da böyle bir şey var mı acaba? Bakalım diğerinde yoktu. Almanca'da böyle bir şey var mı acaba? Onu bilmiyorum. Lehçe, Almanca, Rumence. Lehçe, Almanca, Rumence. Acaba Almanca mı ya? Almanca. Bence Almanca diyelim derken. Hayır, hayır, hayır. Ve ilk yanlışımızı yaptık mı?
Asko. Yani hiçbir şey bilmiyorum şu anda bununla ilgili. Hiçbir şey bilmiyorum ben. O zaman uydurmak mecburiyetindeyim. Boşnakça, Maca, Baskça ne bir kere onu da bilmiyorum ki. Eskerrik Asko. Akdeniz, Stredozemmi, Stredozemni, Stredozemmi, Stre. Böyle stre şeyleri acaba Strafo, mesela Strafor filan Fransızcadan gelmiş olması lazım ama Çekçeymiş ya. Doğum günü. Verjardak, Verjardak. Flemenkçe, İsveççe, Galce. Verjardak, Flemenk, İsveç, Galce. Yani şöyle düşünüyorum da. Acaba. Flemenkçe, İsveççe, Galce var. Verjardak. İsveççe olabilir mi acaba? İsveççe. Flemenkçeymiş. Merhaba. Namaste. Como estai? Como estai? Estonca mı acaba? Hintçeymiş ya Allah'ım. Annem de çok seyreder ama. Lunes. Lunes. Bence bu İtalyanca derken İspanyolcaymış. Bayağı yanlışlarım olmaya başladı. Lamore. Lamore. Lamor. Lamor. Ama var ya bu Fransızca diyeceğim ama İtalyanca ama o zaman Macarcadır derken İtalyancaymış. Lanet ya. Ha, bu biraz kolay, bu İbranice. <laughs> Allah'ım. Macarcaymış. Ama böyle biz de mi bunu Almanca yapmıştık değil mi? Böyle noktada. Yok, hayır. Patates, kartof. Yani kartof bence Azerice değil. Gürcü, Estonca var. Bence Estoncadır derken Azericeymiş. Hep de yanlış dediklerim doğru çıkıyor. Püskül, tassel, tassel. İngilizce, Kazakça, Fransızca. Tassel mesela İngilizce olabilir ha. Tassel, püskül, tassel. Ama Kazakça diyorum ve İngilizceymiş. 15 sorudan 5 tanesine doğru cevap verdiniz diyor arkadaşlar. Yani çok zor bir testti zaten. En iyisi biz başka bir testimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci testimize geçtik. İkinci testimizde hangi bilim insanıyla beynin aynı çalışıyor testi. Yani ismi öyle. Şimdi bakalım cevaplayalım. Yani çok ben doğru olacağını zannetmiyorum ama bakacağız. Şimdi haydi başlayalım. Zamanında hayat bilgisinden ayrılıp daha zor ve karmaşık bir şeye fen bilimleri derslerinden hangisiyle aran daha iyiydi? Şu da çok güzelmiş gerçekten.
Çok güzelmiş. Adam çıkardığı an toz şeklini alıyor. Ha, hangisiyle aram daha iyiydi? Şimdi fizik biraz matematik işi. Böyle biraz ezber işiydi ya. Kimya. Kimya da ezber işi. Biyoloji de ezber işi yani ama. Şimdi biyoloji, bunun üçünden biyolojiyi ayırabilirim. Fizik ve kimya kaldı. Kimya aslında basitleştirildi artık yani iyice. Basit hale geldi ama yine de zor. Ama fizik olabilir yani fizik. Kimya diyeceğim. Evet. Sence bir insanın başarılı olabilmesi için temel şart nasıl biri olmasıdır? Disiplinli, şüpheci, gerçekçi. Bir kere disiplinli olması şart yani. Ha, burada da varmış pardon. Faydacı, zeki, cesur. Ama disiplinli. Bu bilim kurgu filmlerden hangisi seni daha çok etkilemiştir? Bunu izledim. Bunu izledim. Bunu izlemedim herhalde. Bunu da izledim Marslı'ydı. Ama bunların üçünü de izlemedim. Geleceğe Dönüş, bunu duymuştum. Bu fena değildi ama bu biraz saçmaydı ya. Şimdi bunları izlemeden de bunu söyleyemem ama bunu söyleyeceğim artık maalesef. Sence günümüz modern dünyasının olmazsa olmazı nedir? Teknoloji, insan gücü, elektrik, internet. Şu anda elektrik yani. Görseldeki eksik parça sence hangisi? Hangi eksik parça? Şurası mı? Kardeşim. Ha, şurası. Tamam. Sarı var şuralarda. Kaç? Üçlü, birli. Üçlü. Mor var bir de. Sonun renk ne var? Mavi bu herhalde. Bu olması lazım. İkinci kez üniversite okuma fırsatın olsa hangi bölüm seçerdin? Psikoloji, hiçbiri, tıp, mimarlık, mühendislik, diş hekimliği. Psikoloji ya. Biraz insanlarla ilgilenmek yani. Önemli bu dünyada şu anda. Hayatında bir kere de olsa yapboz yapmışsındır. Peki nasıl? Kutudaki resme bakarak, bölüm bölüm yaparak, köşelerden başlayarak, belli bir tarzım yok. Ortadan başlayarak, rastgele bir parçayla baş. Ha, kutudaki resme bakıyorum da. Genelde. Son olarak gelecekte en çok neyin gerçekleşmesini istersin? Işık hızına çıkabilmek, robotların evlerde iş yapması, zamanla yolculuk, uçan arabalar. Şimdi zamanda yolculuk olsa çok karmaşık şeyler olurdu yani. Çok karmaşık şeyler olurdu. O zaman bunu istemezdim yani. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte ve kendimle birlikte arkadaşlar onedio testlerinden yapacağım arkadaşlar. Uzatmadan direkt başlayalım. Siteye geldim zaten.
Şimdi burada bu kelimelerin hangi dillere ait olduğunu bulabilecek misin yazısını görüyorum. Aynen. Şimdi burada bir sürü böyle görmüş olduğunuz gibi kalem. Burada başka bir dilde yazılmış şekli var. Bunun hangi dilde olduğunu bulabilecek miyim? Diyor ki bakalım dillere ne kadar hakimsin? Bu kelimelerin hangi dillere ait olduğunu tahmin etmeye çalış ve cevabı beraber görelim. Bakalım sen bir dünya vatandaşı mısın diyor. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar kalem demiş. Bir şey bir şey. Penna diyor. Pen. Şimdi bu biraz İngilizceye müsait. Böyle B ile böyle şeyler genelde L ile Y'nin birleştiği İsveç mi acaba? İsveç olabilir mi? Şimdi Gürcüce mi acaba? Gürcü. Yani bunu uydurabilirim ya. Bunu uydurmaktan başka şansım yok çünkü hiçbir fikrim yok. Bence Fince. Veteriner diyor. Tierarzt. Ha. Tierarzt. Bu Almanca'ya da benziyor aslında. Almanca olabilir. Ayı. Nihet Zveis. Bak bu da Almanca'ya benziyor. Ama Almanca'da böyle bir şey var mı acaba? Bakalım diğerinde yoktu. Almanca'da böyle bir şey var mı acaba? Onu bilmiyorum. Lehçe, Almanca, Rumence. Lehçe, Almanca, Rumence. Acaba Almanca mı ya? Almanca. Bence Almanca diyelim derken. Hayır, hayır, hayır. Ve ilk yanlışımızı yaptık mı? Aynen. Lehçe. Eskerrik asko diyor. Teşekkür ederim diyor. Şimdi bir yanlıştayız şu anda. Bir yanlış yaptık. Eskerrik asko mu? Teşekkür ederim. Macarca, Baskça, Boşnakça. Teşekkür ederim. Asko. Eskerrik asko. Yani hiçbir şey bilmiyorum şu anda bununla ilgili. Hiçbir şey bilmiyorum yani. O zaman uydurmak mecburiyetindeyim. Boşnakça mı acaba? Baskça ne bir kere onu da bilmiyorum ki. Eskerrik asko. Ama hiç böyle bir